Evet, o beklenen labubu geliyor. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu popüler e, oyuncağı tanıtacağım. Kafası dönebiliyor böyle istediğiniz yöne. Böyle ayakları da böyle dönebiliyor. E, böyle. Hem e, kancası da var. Yani e, isterseniz de böyle askılık falan böyle e, asabilirsiniz. E, e, aslında buna biz e, labubu demiyor. Ben bunu labubu diye almıştım. Ama bize bana e, şey olarak geldi. E, <laughs> Arkadaşlar bunun adını hatırlarım. Bunun adı Lafufu. Böyle bir şey var. Kulakları böyle. Hani burada da böyle böyle bir şey. Bunu ben aslında hem bunu anlatıyordum. Hem şöyle gözleri rengarenk, hem ağzı da rengarenk. Ee, yani ağızları kendi olduğu için dedim anlamazsınız. Yani ben, ben bunu e, aslında çok şey yapıyorum. Ben bunu gizleyerek okula götürüyorum. <laughs> Yani neyse e, bu videomuzda bu videomuzu da sonuna geldik. E, bu tarz videolar için abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.